Bir şey atar mısın?
Zahmet kanka. Hazır. İstanbul Avrupa Elit Lig'de haftanın ilk maçı, günün ilk maçı Haddini Bilbao Gençosman United hakemin düdüğüyle başladı. İki takıma da başarılar dileriz. İyi olan kazansın diyelim. Atak gelişti. Genç Osman'dan müdahale var. Top aldı gitti. Bahattin Mudak yanına verdi Savaş Ünal'a. Savaş vurdu direkt. Ne vurdu Savaş? Müthiş vurdu Savaş. Bu güzel şut direkt geçit vermedi. Nefis vurdu Savaş. İçeri doğru çevrilen top, müdahale var. Talha Kahraman'dan. O da aynı şekilde pasını oynadı. Ya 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 dayın. De döndü Semih. O da verdi Enes'e. Enes Çınar kendi gitti, verdi Talha Güneş'e. Talha Güneş döndü yine Enes'e. Enes baktı kaleye. Enes vurdu dönen top. İkinci müdahale kaldı. Talha vurdu yine dönen top. En son müdahale geldi Bekir'den. Aldı Bahattin Mudak gitti döndü. Barış'ı gördü. Barış'a doğru pas, tam zamanında müdahale. Müthiş de müdahale geldi Emirhan Bayrak'tan. Talha Kahraman pasını verdi. Talha Güneş'e bir müdahale var orada. Gençosman United'dan. Kale vuruşunu kullanacak Haddini Bilbao. Hemen kullandı kale vuruşu. Orada yanına gördü Talha Kahraman'a, atan yönü değiştirdi. Pasını da verdi aynı şekil. Emirhan Bayrak. Emirhan Bayrak da gördü. Talha'yı içeri doğru enfes pas. Müdahale var. Tam zamanla müdahale. Bekir Atak'tan taç atışını Haddini Bilbao kullanacak. Semih kullandı, tek pasını çıkardı, verdi Enes Çınar'a. Enes Çınar da en geriye oynadı. Kalesi Burak Kalkan'a. Burak Kalkan da yanına gördü Talha Kahraman'a. Talha Kahraman aldı, tek pasını çıkardı, verdi aynı şekilde Yahya Güneş, enfes pas Talha'ya doğru. Müdahale var, top kaldı Bahattin Mudak'ta. Bahattin Mudak attı çalımı, aldı önüne. Bahattin gördü Barış Ünal'ı. Barış Ünal aldı top önüne. Barış atan yön değiştirdi, verdi Bahattin'e. Bahattin baktı kaleye, vurmadı. Barış'a verdi ama orada araya giren isim Emirhan Bayrak. Emirhan Bayrak içeri çevirdi. Barış Ünal'dan müdahale var. Kimse dokunamadı topa. Taç atışını kullanacak Haddini Bilbao. Hemen kullanıldı taç atışı. İndirdi Semih Pekmez. Aldı önüne topu. Semih Pekmez pasını verdi aynı şekilde içeri doğru. Gördü Enes Çınar'ı. Enes Çınar da en geri oynadı. Pasını verdi Emirhan Bayrak. Emirhan Bayrak da tek düşündü. Talha Güneş'i verdi aynı şekilde Enes'e derken müdahale var. Hakem de düdüğü çaldı. Oyunu durdurdu. Hala sıfır sıfırlık bir skor sürüyor henüz. Maçın üçüncü dakikasındayız. İki takımdan da gol sesi çıkmadı. Hızlı ataklarla başladılar ama ikisi de tehlikeli bir atak. Şu ana kadar yaşayamadı. Savaş Ünal'ın çok güzel bir şutu var. Nefis vurdu. Direkt geçit vermedi. Atak hızlandı. Erdem gitmek istedi. Talha Kahraman çıktı karşısına. Talha attı dikine gitti. Talha pasını verdi ama Bekir Atak'tan müdahale var. Taç atışını kullanacak Haddini Bilbao. Enes Çınar kullandı, verdi pasını Talha Kahraman'a. Talha!
Müthiş vurdu. Enfes vurdu. Tam köşeyi isabetledi. Haddini Bilbao Genç Osman karşısına bir sıfır öne geçti Talha'nın golüyle. Savaş Ünal'dan da bir itirazlar var. Taç yanlış kullandı gerekçesiyle. Haddini Bilbao Genç Osman karşısına Talha'nın golüyle bir sıfır öne geçti. Müthiş bir gol. Enfes bir gol. Talha'nın da golünü girelim. Tekrardan sizlerleyiz. Tek pasını verdi. Aldı önüne etmek istedi Talha Güneş. Bahattin Budak'tan müdahale var. Bahattin Budak aldı önüne topu. Bahattin Budak, hakem de oyunu durdurdu. Biraz da sakin oynayın dedi arkadaşlarına.
Bizde, bizde, bizde. Dön.
Rıdvan uzun oynadı, içeri doğru oynadı. Müdahale var. Araya giren isim Emirhan Bayrak. Son müdahale Barış'tan, taç atışını kullanacak Haddini Bilbao. Semih Pekmez verdi Talha Güneş'e. O da aynı şekil gördü Emirhan'ı. Emirhan Bayrak iki kişinin arasından çıkmak istedi. Müdahale var Bahattin'den. En son top Barış Ünal'da kaldı. En geriye döndü kalesi Rıdvan'a. Rıdvan da gelişi güzel vurdu. Bahattin girdi araya. Top kaldı Barış Ünal'da. O da tek verdi Bahattin'e. Bahattin aldı topu önüne. Bahattin attı çalımı. Yanına düşündü, aynı şekil verdi Barış Ünal'a. O da adaşı Barış Arslan'la oynadı. Barış Arslan içeri doğru açtı Talha Kahraman'dan. Müdahale var. Hala top Talha'da, gelişi güzel oynadı. Müdahale var ama yetmedi. Top Barış Arslan'da kaldı. Barış vurdu. Az farkla müdahale var. Köşe vuruşu. Müthiş vurdu Barış Arslan. Enfes vurdu. Bir müdahale var. Çok da güzel çıkardı orada. Burak Kalkan köşe vuruşunu kullanacak Gençosman United. Kullanıldı içe doğru köşe vuruşu Barış Arslan'dan önce araya giren isim Semih Pekmez. Aldı dikine gitti Semih. Orada müdahale var. Top kaldı tekrardan Gençosman United'da. Barış Arslan verdi pasını, aynı şekil verdi Bahattin'e. O da Barış'la oynadı. Barış'ına baktı. Barış şurada az farkla avut. Kale vuruşuyla başlayacak oyun. Haddini Bilbao kullanacak. Haddini Bilbao yanına oynadı Talha Kahraman'a. Talha Kahraman o da aynı şekil verdi adaşı Talha Güneş'e. O da aynı şekilde oynadı ortaya Semih Pekmez. O da tek düşündü verdi Enes Çınar'a. Enes Çınar attı çalımı aldı önüne Enes. Kendi gitti Enes'in. Takıldığı isim Bekir Atak. Faul bekledi. Hakem bir şey yok, oynayın dedi. Tekrardan kullanı taç atışı. Talha Kahraman aldı. Aynı şekil vurdu. Kalede Rıdvan Pul bu sefer geçit vermedi. Hızlandırdı oyunu Rıdvan. Barış Arslan aldı önüne topu. Barış Arslan dikine gitti karşı karşıya. Barış Arslan baktı kaleye. Araya giren isim Emirhan Bayrak. Talha Güneş'ten hatalı bir pas. Taç atışını kullanacak Genç Osman.
Savaş kullandı, verdi Bahattin Budak'a. Bahattin Budak müthiş vurdu. Kaleci enfes çıkardı Burak Kalkan. Erdem kullandı. Hakem de yanlış taş dedi. Hakem de yanlış taş dedi. El değiştirdi taç atışı.
Hocam
Enes Çınar kullandı, verdi Talha Kahraman'a. Talha Kahraman, kaptan Talha enfes bir gol atmıştı az önce. Akıllara yer edinen bir gol. Hemen aldı Enes Çınar, kendi gitti. Semih'i gördü. Semih tek düşündü Yahya Güneş'i. Bekir Atak'tan müdahale var. Top kaldı Erdem'de. Erdem'den, Erdem aynı şekilde düşündü. Barış Ünal'ı. Barış Ünal tek verdik. Abi Savaş Ünal, kaptan Savaş Ünal'ı. Araya giren isim Talha Kahraman. Talha Kahraman araya girdi. Savaş tekrardan derken Emirhan Savaş'tan faul beklentisi var. Hakem ikili mücadele oynayın dedi. Gelişi güzel vurdu. Hakem oyunda dedi tekrardan. Gelişi güzel vurdu Erdem. Aldı. Hiç riske girmedi. Köşe vuruşunu attı topu. Bekir Atak. Köşe vuruşunu kullanacak. Haddini Bilbao. Topun başında Enes Çınar var. Enes içeri doğru bıraktı, kullandı. İndiren isim Semih Pekmez. Zor da olsa tuttu o topu. Semih yanına verdi. Talha'ya derken araya giren isim orada Barış döndü Savaş'a. O da verdi Barış Arslan'a. Barış Arslan aldı, hızlandı, dikine gitti. Tam zamanında müdahale. Emirhan Bayrak'tan köşe vuruşunu kullanacak Gençosman United. Barış Arslan Savaş üstü. Savaş Ünal'ı es geçen top. Taç atışı Haddini Bilbao kullanacak. Çok güzel zıpladı Savaş. Tehlikeli bir atak olabilirdi ama değerlendiremedi bu hata Gençosman United. Bir hata geldi Haddini Bilbao'dan, taç atışı Genç Osman'a geçti. Savaş Ünal kullandı içeri doğru. Müdahale var Barış'tan ama yetmedi. Top Emirhan Bayrak'ın kontrolünde. Emirhan Bayrak baktı arkadaşlarına. Verdi pasını Yahya Güneş'e, tehlikeli bir atak olabilirdi. Bekir girdi araya, gördü Bahattin'i. Bahattin attı, çalımı aldı öne. Tehlikeli bir ayak. Bahattin vurdu. Asfakla avut. Bu orada F C maçında enfes bir gol atmıştı. Tam aynı yerden. Tam aynı yerden. Çok tehlikeli bir isim. Tehlikeli ataklar yaratıyor takımlar için. Semih Pekmez oynadı yanına Yahya'ya. O da tek düşündü, verdi Enes'e. Orada müdahale var. Müdahalesi yetmedi. Top kaldı Bahattin Budak'ta. Verdi Barış Arslan'a. Barış Arslan da aynı şekilde gördü Bahattin'i, baktı kaleye. Bahattin Budak. Attı çalımı Bahattin pasını da verdi. En son orada aldı. Erdem döndü vurdu. Müdahale var. Top Haddini Bilbao'da kaldı. Gelişi güzel vurdu. Hakem oyunda dedi. İndirdi orada Yahya Güneş.
Yahya Güneş aldı önüne. Rıdvan Pul'dan müdahale var. Bahattin Mudak indirdi. Bahattin döndü, attı çalımı Bahattin. Bahattin hızlandı, Bahattin kendi gitti. Bahattin pasını verdi Barış'a. Barış Arslan attı çalımı. Barış vurdu, az farkla avut. Tehlikeli bir atak yaşadı Gençosman United. Çok güzel geldiler. Çok güzel paslaştılar. Atak golle sonuçlanmadı. Emirhan Bayrak verdi Enes Çınar'a. Enes Çınar da geriye kaptanı Talha ile oynadı. O da verdi aynı şekil adaşı Talha Güneş'e. O da tek düşündü, verdi Semih. O da verdi aynı şekilde Enes Çınar'a. Enes Çınar aldı önüne topu, tek düşündü derken yine müdahale var. Araya giren isim Bekir Atak verdi. Araya giren isim Enes Çınar. En geri oynadı Talha Kahraman'a. Talha Kahraman o da gelişi güzel vurdu. Biraz hızlı bir top. Kale vuruşuyla başlayacak oyun. Kale vuruşu hemen kullanıldı. Aldı önüne topu Barış Arslan. Barış Arslan baktı, geniş oynadı Barış'a. Savaşa doğru ama iki kaptan yan yana. Talha Kahraman çıktı oradan. Oynadı Barış Ünal'a. O da verdi aynı şekilde adaşı Barış'a. Yine Talha Kahraman girdi araya. Barış Ünal'da kaldı. Barış baktı kaleye. Barış aldı, çıkardı adaşı Barış'a. Savaş'ı düşündü. Savaş Ünal geçti. Savaş vurdu kaleciyi. Müthiş çıkardı kaleciyi. Enfes çıkardı. Haddini Bilbao devleşti resmen defans hattında. Duvar oldular. Kale oldular. Burak Kalkan devleşti kalede Burak. Müthiş kurtarış yaptı Burak. Semih Pekmez döndü vurdu bu sefer de Rıdvan. Rıdvan hemen yanına oynadı, verdi Erdem'e. Erdem baktı arkadaşlarına, Oğuz'la oynadı, içeri doğru çevirdi. Herkes es geçen top. Kaleci Burak'ta kaldı. Burak Kalkan verdi yanına Enes Çınar'a. Enes Çınar aldı önüne topu Enes. O da yanına tek düşündü, gördü. Talha Güneş'i, o da verdi Semih Pekmez'e. Semih baktı kaleye. Semih aldı kale karşısına. Tam zamanla müdahale Bekir'den. Köşe vuruşunu kullanacak Haddini Bilbao. Semih içeri doğru kullandı. Bomboş kaldı Yahya. Ama avut. Hakem de oyunu durdurdu. Tekrardan oyun hızlandı. Barış Arslan. Verdi yanına pas oynadı Bahattin Mudak. Bahattin Mudak aldı önüne topu Bahattin Mudak. Kendi çıkmak istedi Bahattin'in yanına verdi Erdem'e. Erdem aldı kale karşısına. Erdem baktı, çıkardı yine Bahattin'e. Bahattin ayağından açtı biraz topu. Enes Çınar araya giren isim aldı. Enes dikine gitti. Verdi Semih'e. Gördü o da Enes'i. O da bıraktı Yahya'ya. Yahya top ayağına dolandı, aldı ama rakibini geçti. Ayla Yahya'da top. Pasını çevirdi. Hatalı bir pas. Taç atışını kullanacak Gençosman United. Barış Ünal gördü Barış Arslan'ı. Barış Arslan aldı öne topu. Barış Arslan içeri doğru çevirdi. Kaleci Burak Kalkan tedbirli. Verdi yanına da Emirhan Kalkan'a.
Emirhan aldı önüne topu Emirhan. Eksiltti rakibini, yanına çıkardı, verdi Talha Kahraman'a. Talha baktı kaleye yine. Talha içeri Yahya'yı düşündü ama hızlı bir top Yahya için kale vuruşuyla başlayacak oyun. Rıdvan hızlı bir şekilde başladı. Araya giren isim Emirhan. Talha müthiş vurdu. Yahya özür dilerim. Müthiş vurdu ama avut. Bu güzel şut kaleyi bulmadı, bulsa Rıdvan için çok tehlikeli bir atak olacaktı. Barış Ünal. Aldı önüne topu Barış. Hala Barış'ta top döndü kendi ekseni etrafında. Barış çok güzel pas geldi Erdem'e. Erdem önde boş yakaladı. Erdem o da verdi Bahattin'e. Bahattin Budak girişinde Barış vurdu kaleciye. Yine Burak, yine Burak, yine Burak. Genç Osman'a karşı devleşti kalede. Kapattı resmen kaleyi. Müthiş performans gösteriyor bugün. Müthiş bugün Burak. Hızlı bir şekilde kullanıldı köşe vuruşu. Müdahale var. En son top kaldı Erdem'de. Erdem almak istedi. Araya giren isim Yahya. Gördü Enes Çınar'ı. Yanında Semih Pekmez kaçtırmadı. Verdi Semih'e. Semih tek düşündü Yahya'yı. Yahya zor da olsa tuttu o topu. Aldı Erdem geldi karşısına şimdi Yahya'nın. Yahya geçti kaleci. Yahya vurdu Rıdvan. Bir Burak kurtarıyor. Bir Rıdvan kurtarıyor. İki kaleci de bugün müthiş oynuyor. Müthiş. Köşe vuruşunu kullanacak Haddini Bilbao. Kullandı içe doğru Enes'e es geçen top. Avut. Barış döndü vurdu. Avut. Kale vuruşu hemen kullanıldı. Aldı önüne topu. Talha Güneş. Müdahalesi yetmedi. Top yine Talha'da. Tek pasını çıkardı. Aynı şekilde verdi Semih'e doğru. O da bıraktı yine Talha'ya, attı çalımı. Talha döndü Semih'e. O da Talha'yı düşündü ama araya giren isim Barış Ünal taç atışını kullanacak Haddini Bilbao. Yahya kullandı. Yahya'ya doğru Talha kullandı. Özlerim. İki kardeş çok karışıyor. Özür dileriz. Atak sırası Genç Osman'da. Bahattin Budak aldı önüne topu. Geçti rakibini. Bahattin hızlandı. Bahattin'den güzel hareketler. Hakem de faulü verdi. Frikik'i kullanacak Gençosman United. Tehlikeli ayakları var. Tehlikeli bir isimleri var. Kaptan Samet hocamız. O da tecrübeli bir hakem. Çok tecrübeli bir hakem. Savaş Ünal'a yapması gerektiklerini söyledi. Uyardı. Son kez uyarılarını yaptı. Barajda iki kişiyi görüyorum. Savaş Ünal. Savaş! Savaş Ünal! Ne gol attı be! Ne gol attı! Müthiş bir gol! Falsolu! Enfes bir gol! Modric misin sen be? Modric misin? Ne gol öyle Savaş! Müthiş bir gol! Resmen Luka Modric golü Savaş'tan. Modric görse ne yaptın Savaş der. O derece.
Semih Pekmez verdi Talha Kahraman'a. Talha baktı arkadaşlarına, aynı şekilde düşündü Semih. Semih açıktı, oradan attı çalımı, pasını verdi. Hakem oyunu durdurdu. Faulü verdi. Haddini Bilbao kullanacak. Genç Osman'ın da golünü girelim bu arada. Tekrardan sizlerleyiz. Talha Kahraman uzun oynadı. İçeri doğru oynadı. Rıdvan Pul yumrukladı topu. Atak sırası tekrardan Genç Osman'da derken müdahale geldi Emirhan'da. Faul beklentisi, hakem bir şey vermedi. Barış Arslan aldı. Barış, araya giren isim Emirhan Bayrak. Taç atışını kullanacak Genç Osman. Barış Arslan, hakem yanlış taş. Ayak havada dedi. Ayak havada dedi Barış dedi. Semih Pekmez kullandı. Yahya Yatak oynadı. O da verdi Enes Çınar'a. Enes Çınar aldı önüne topu. Barış'ın olayı es geçen top. Hakeme baktı Barış. Hakem bir şey yok dedi. Semih bıraktı içeri doğru. Araya giren isim Erdem. Oyun tekrardan hızlandı. Talha Kahraman çaldı önüne. Baktı kaleye, Talha geçti. Rakiplerini verdi Enes Çınar'a. Enes orada müdahale var. Bilal'den hakem taç atışını kullanın dedi. Taç atışı bir köşe vuruşu beklentisi vardı Haddini Bilbao'dan. Hakem taç kullanın dedi. Taç atışı hemen kullanıldı. Hakem ayak havada dedi. Frikik kullanacak Haddini Bilbao. Aa, döndü, müthiş vurdu. Semih Pekmez enfes vurdu. Tam doksana bıraktı. Savaşa karşı, savaşa hitaben. Müthiş bir gol Semih'ten geldi. Tam doksana enfes bir gol. Müthiş bir gol Semih. Ne gol attı. Füze yolladı, füze. Gol değil, füzeydi bu, füze.
Nereden çıkıyor kanka orada?
Sana ne kanka ya? Siktir git ya.
Nereden çıkıyor? Ses aç, ben atayım ses.
Dursana kanka ya. Ses açık zaten, dur.